Baba, bana uğramadan mı gidiyorsun?
Kızım bazı işlerim vardı. Bunları hallettim. Sana da rahatsızlık vermeyeyim diye düşündüm.
Bazı işlerin vardı.
Artık alışsan iyi edersin Neslihan. Yakında diplomasi masalarında sık sık karşılaşacağız.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Çetin Erdemsoy sahalara geri dönüyor. Karşında Kuru Kanal Projesi direktörlüğünün en güçlü adayı duruyor.
Nasıl yani?
Sen beni pek ciddiye almadın Neslihan ama resmi süreç çoktan başladı.
Benimle niye paylaşmadın peki? Baksana buraya kadar geliyorsun, yüzümü bile görmeden gidecektin.
Birbirimizi kandırmayalım Neslihan. Senin bu fikre karşı olduğunu biliyorum.
Seni uyardım. Sana bu görev çok tehlikeli dedim.
Daha önce yaptığım görevlerden daha tehlikeli olamaz herhalde.
Diğer ülkeler direktörlük görevini tarafsız birinin üstlenmesini istiyor.
Proje Türkiye'nin garantörlüğünde ilerliyor kızım. Projenin hamisi bizsek, direktör de bizden olmalı değil mi? Neyse. Hadi ben daha fazla meşgul etmeyeyim seni. Nasıl olsa sık sık karşılaşacağız. Evladım bin.